Evet değerli izleyiciler, Mersin Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'ndeyiz ve yanımızda e, Sayın Mustafa Nevzat Zayim var. Efendim, e, Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nde bir değişim, bir yenileşme e, gözüküyor. Önemli çalışmalar var. Geçtiğimiz günlerde e, buradaki yapılan çalışmalarla ilgili bir açıklama da yaptınız. Ben biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Enstitüler e, tarımın Ar-Ge noktasında, tarımın kalkınması noktasında çok önemli bir görevi ifa ediyorlar. Bu anlamda e, burada e, ciddi anlamda bir yenileşmeden, inovasyondan e, bahsediyorsunuz. E, bunun içerisinde sulama altyapılarından, e, ıslah çalışmalarından, e, teknolojik akıllı seralardan, e, buranın kendi enerjisini üretmesinden. Önce ondan başlamak istiyorum efendim. E, burası kendi e, enerjisini e, üretmeyle ilgili bir e, proje hazırladınız. Bu gerçekten çok önemli. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Alata Araştırma Enstitüsü bin dokuz yüz kırk üç yılında faaliyetlerine başlamış. Önce Bahçıvanlık Okulu olarak, devamında da Araştırma Enstitüsü olarak faaliyetlerini uzun yıllardır sürdürmekte. Ülkemizin en eski araştırma enstitülerinden bir tanesi. Tabii zaman içerisinde fiziki altyapıyla ilgili çalışmalar yapılmış. Ee, gerek sulama altyapısı, gerek kurulan araştırma seraları, bunlar, e, bu çalışmalarda aktif olarak kullanılmış. Fakat e, günümüze geldiğimizde ben özellikle göreve başladıktan sonra mevcut seralarımızın altyapısının iyileştirilmesi gerektiğini, günümüz teknolojisiyle donatılması gerektiğini, sulamayla ilgili hem tuzluluktan hem kuraklıktan dolayı su kuyularımızın modernize edilmesi, filtre sistemlerinin değiştirilmesi ve tam otomasyonlu sulamaya geçilmesi için e, teknolojik olarak donatılması gerektiğiyle ilgili fizibilite altyapı çalışmalarını yaptım. Bu konuyla ilgili gereken mercilere bunları ulaştırdım inşallah. Tabii enstitümüz toplamda Tarsus'la beraber dört bin dönüm araziyi kapsamakta. Yaklaşık otuz adet binamız, bunun yanında bir de bakanlığımızın yaz aylarında kullandığı kamp alanımız bulunmakta ve yıllık çok ciddi miktarda enerji sarfiyatımız olmakta. Bu kapsamda da yine enstitümüz içinde kendi elektrik ihtiyacımızı karşılamak için güneş enerji santrali kurulması ile ilgili çalışmalara başladık. Bu kapsamda proje fizibilitelerimizi yaptık. Gerekli kurumlardan izin ve diğer prosedürle ilgili başvurularımızı yaptık. İnşallah bu izin çalışmalarından sonra bu tesisimizin de enstitümüze kazandırılmasını sağlayacağız. Bunun yanında enstitümüzde değişik alanlarda, özellikle bahçe kültürleri ve sebzecilik alanlarında araştırma faaliyetleri yürütülmekte.
Mevcutta yürüyen projelerimize ek olarak günümüzde popüler olan ve dünya piyasasında tarımsal ihracatta önemli yer tutan ürünlerle ilgili de Ar-Ge çalışmalarıyla ilgili hazırlık çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aynı zamanda bölgemizdeki üreticilerimize dönük buradaki bilgi birikimini, buradaki deneyimi, araştırmacılarımızın tecrübesini yaymak için Alata Tarım Akademisi adı altında bir platform oluşturduk. Bu platformda gerek sektörün e, faydalanıcısı olan e, iş adamlarımıza, ihracatçılarımıza, çiftçilerimize, gerekse sektörde faaliyet gösteren meslektaşlarımıza dönük eğitim faaliyetlerimizi yapacağız. İnşallah yapay zeka başta olmak üzere yine tarımdaki son gelişmelere dönük olarak modern e, tarımla ilgili, akıllı tarımla ilgili panel çalışmalarımız, mevcuttaki sorun ve problemlerimize odaklı bitki sağlığı, hastalıkları, zararları ve üretimle ilgili yeni teknolojilerin yaygınlaştırılmasıyla ilgili de diğer tarımla e, paydaş kurumlarımızla birlikte, Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüzle ve diğer kurumlarla birlikte inşallah sektörümüze gereken desteği ve katkıyı hep birlikte sunacağız.
Efendim e, akıllı seralar yapılacak. Burası ihracatın önemli kapısı. Laboratuvarla ilgili yeni e, çalışmalar yapılıyor. Bunlar gerçekten çok önemli Mersin için. Çünkü yolladığımız e, ürünlerin güvenliği, kalitesi e, gerçekten dünya gıda güvenliği açısından ciddi önem arz ediyor. Türkiye'nin de bu konuda ciddi çalışmaları var. Hem akıllı seralarla ilgili hem de laboratuvar yenileme ile ilgili de bir şeyler söyler misiniz?
Evet, seralarımızı iklimlendirmeli, otomasyonlu bir şekilde havalandırmasıyla ve e, sulama otomasyonuyla birlikte modernize etmeyi düşünüyoruz. Bu seralarda yapılan araştırma faaliyetleri ülkemiz için, ülkemizdeki özellikle sebze tohumculuğu için ve meyve fidanı için yeni çeşitlerin tescil edilmesi için oldukça önemli. Seralarımız ne kadar modern olursa seralardaki çalışma sayımız da o kadar artacak. Isıtmayla birlikte havalandırmanın ve sulamanın da otomasyonla yapılmasıyla birlikte bir sezon içerisinde bir Ar-Ge çalışması değil, belki birden fazla deneme ve Ar-Ge çalışmasının yapılmasına olanak tanıyacak. Yine laboratuvar altyapısıyla ilgili enstitümüzde gıda, enstrümental analiz laboratuvarı, yine bitki sağlığıyla ilgili laboratuvarımız bulunmakta. Bu toprak analiz laboratuvarımızda yaprak, toprak ve su analizleri yapılmakta. Bölgemiz çiftçisine özellikle gübreleme olsun, sulama olsun, su tuzluluğu olsun, kalitesi olsun bu kapsamda destekler vermekteyiz. Yine enstitümüzde biyoteknoloji laboratuvarımız ve doku kültürü laboratuvarımız var. yedi çeşit muzumuz tescil oldu. İnşallah bunların da lansmanını önümüzdeki üretim sezonunda sizlerle birlikte yapacağız. Yine tescil aşamasında olan mandalina çeşitlerimiz var.
Ve e, sebzecilik sektörü için, tohum sektörü için ara hat ıslahıyla ilgili domates, biber, kabak, e, patlıcan ve e, karpuz gibi e, ürünlerimizde de şu anda e, Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Bizler bu fiziki altyapıyı iyileştirerek hem enstitümüzün enerji ihtiyacını karşılayacağız, hem de buradaki çalışmaların, Ar-Ge'cilerimizin daha rahat ve kolay bir ortamda çalışmalarını sağlayarak inşallah ülkemize, e, tarım sektörümüze katkı vermeye devam edeceğiz. Ben buradan bize desteklerini esirgemeyen başta Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'ya ve desteğini esirgemeyen tüm sektör paydaşlarına teşekkür ediyorum.